Merhaba sevgili Feygocular. Pokemon Ruby Destiny Reign of Legends'ın yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. Geçen hafta bir bahtsızlık yaşandı. Facecam'imin olduğu kısım silinmiş ve o yüzden sürekli bir çekim yapmaya çalıştım. Yani farklı zamanlardan gelen Feygolar üst üste bindi ve garip bir video ortaya çıktı. Bunun için sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Onun dışında geçen haftaki bölümde neler oldu? Geçen haftaki bölümde kardeşimizle savaştık ve kardeşimizi yendik arkadaşlar. Ondan rozet aldım. Kendisi buz türü Pokemon'lar kullanıyordu. Biraz zorlandım ve onu yendim. Bundan sonraki GM bizi daha da zorlayacak gibi. O yüzden bayağı bir eğitim yapmam gerekiyor. Ondan sonra surf aldık arkadaşlar valinin ailesinden ve bu surf'ü artık kullanabiliyoruz. Ben de Snow Point şehri diyeceğim ama şehrin adını tam olarak hatırlamıyorum. O karlı şehirden, kardeşimizin GM'inin olduğu şehirden, şehrin kuzeyinde bir tane mağara buldum. O mağaraya sörfle geldim ve burada neler yok neler var ona bakıyorum. Neler var neler yok ona bakıyorum arkadaşlar. Bakalım karşımıza neler çıkacak hep birlikte göreceğiz. Geçen bölümün sonunda da bir tane Golbat yakaladım. O Golbat'ı kullanmayı düşünmüyorum. Neyse, şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Seriye ve kanala destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Başlıyorum. <clears throat> Aşağı doğru yardıralım. Bakalım neyle karşılaşacağız? Hiçbir şey. Güzel. Evet, bölüm çok manidar bitmiş. Spheal kaç level? 26 level. Keşke Spheal yakalasaydım ya. Hem buz hem de su. Güzel Pokemon ama yapacak bir şey yok. O yüzden kaçmak zorunda kalıyorum. Bir kere Randomizer oynarken Spheal çıkmıştı. Başlangıç Pokemon olarak. Ondan da bayağı memnun kalmıştım arkadaşlar. Buradan da kaçıyorum. Bu mağaranın diğer kısımlarına bakalım. Orada neler bulacağız. Hop'un surf öğrenmesi de gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Yaşlı dayı var. Şurada. Aa, burada bir kısım daha var. Kuzey mağarasının diğer kısmına ulaştık arkadaşlar. Bakalım burada karşımıza ne çıkacak. Yine bir Spheal çıktı. Kaç level? 26 level. Kaç Tarkanan? Bence bir Pokemon değişikliği yapalım. Pyro'yu başa koyalım arkadaşlar. Çünkü Tarkan'la bir şeyler olacakmış gibi hissettim. Pokemon'umun başını belaya sokmak istemiyorum açıkçası. Surf'le bu mağarada ilerlemeye devam ediyoruz. Evet, burada da bir şey var. Evet, şol kabuğunu bulduk. Bunu dayıya verebiliriz böylece. Ve dayı da bizim için bir şeyler yapacağını söylemişti. Mağarada ilerlemeye devam edeceğim. Burada derin su var mı? Dive kullanabileceğimiz bir yer var mı yok mu bilmiyorum. Tekrardan bir tane daha kabuk bulduk. Bir de tuz bulmamız gerekiyordu. Bence tuzu denizin altında bulabiliriz. Surf'le ilerlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır yorumlarınıza cevap veremedim. Boş bir zamanımda yorumlara bakacağım. Şu sıralar inanılmaz derecede yoğundum arkadaşlar. O yüzden kusuruma bakmayın lütfen.
Bakalım. Burada ne var? Burada bir tane Poketopu var. İçinde Rare Candy var. Güzel diyecektim ki çantam doluymuş. Bundan önce Mother 3 çekiyordum. Orada da çantam doluydu. Protein kullanacağım. Kime kullanacağım? Erol'un atağını bir kademe arttıralım. Evet, buradan Rare Candy'yi alıyoruz. Harika. Ve geri gidiyorum arkadaşlar. Umarım bir Pokemon beni darlamaz. Bir de yan tarafa bakacağım. Orada da bir yer var. Evet, bir tane daha kabuk. Bir tane daha şol kabuğu bulduk. Şol ne demek bu arada bilmiyorum. İlerleyelim. Bir çıkış. Bir Poketopu. Big, Big Pearl varmış. Bunun içinde büyük inci. Bunu satarsak iyi para kazanabiliriz. Rare Candy'yi birine yedirteyim o zaman. Level'ı çok da yüksek olmayan biri. Pyro'yu 33 yapalım. Evet, buradan büyük inci alıyoruz arkadaşlar. Bunu satacağım. Ama geri gitmek istemiyorum. Yukarıda köprülü falan bir yer vardı. Orayı kurcalayacağım. Karşıma bir Pokemon çıktı. Spheal, kaçıyorum. Bir Zubat. Zubat'tan da kaçıyorum. Neyse, Allah'tan karşıma şey çıkmış. Golbat çıkmış. Zubat çıksaydı üzülürdüm yani. Burası bir yere varmıyor. Yukarıdan ilerlemeyi deneyeceğim. Buraya çıktım mı ben abi? Evet, burada bir tane daha kabuk var. Alabilirsem çok iyi olacak. Buradan bir tane daha kabuk buldum arkadaşlar. 3 tane oldu. Bakalım dayı bize ne yapacak, çok merak ediyorum. Bir Zubat daha. Kaç. Evet, bölümün başı biraz sıkıcı geçecek gibi. Küçük toplama görevi yapıyoruz. Toplayıcılık ve avcılık yapıyoruz. Milattan önceki insanlar buna güldü. Neyse. Sanırım o köprüye asla çıkamayacağız arkadaşlar. Gerisin geri yardıralım. Geri gidiyorum. Ne kadar geri gidiyorum? Karşıma bir Pokemon çıkana kadar geri gidiyorum. Biraz daha geri gideceğim. Karşıma bir Pokemon daha çıktı. Bundan da kaçıyorum. Lan surf yaptım. Burası da bir yere varmıyor gibi. O Finneon çıktı. Güzel bir su Pokemon'u. Keşke karşımıza o çıksaydı da onu kassaydım. Su Pokemon'una deli gibi ihtiyacımız var. Burası da bir yere çıkmıyor ne yazık ki. Tekrardan bir tane Spheal bulduk. Dayıyla konuşmaya gidiyorum ve buradan ayrılacağım arkadaşlar. Bir kere daha kaçtım. Büyük bir şehirden repel alsam benim için çok iyi olacak açıkçası. Aşağı doğru yardırıyorum. Dayıyla konuşuyorum. Selamünaleyküm dayı. Ama tuz bulamadım ki. Dayının görevi iptal oldu yani. Kusura bakma. Tuzu nereden bulacağız bilmiyorum. Dayı. Tuz nereden bulunur gerçekten bilmiyorum.
<clears throat> Sanırım dalganın değişmesini bekleyeceğiz. Pokemon Ruby'de öyleymiş. Ben hiç böyle şeylerle uğraşmadığım için bilmiyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen Pokecenter'a girelim arkadaşlar. O Smoch'um. Pokecenter'a girelim. Giremedim. Pokemon'larımı iyileştiriyorum hızlı bir şekilde. Ve buradan ayrılıyorum. Golbat'ı da bilgisayara atayım. Bu arada bilgisayarımdaki Pokemon'ları uzun zamandır size göstermedim. Unutmuş olanlar varsa ekrandan görebilir. Ekranın üst kısmından Dracula'yı bilgisayara koydum. Çoğu arkadaş neden Alucard koymadın demiş. Hellsing'i izledim ama aklıma gelmedi o an. Hellsing fena değildi. Yani tam bana hitap etmiyordu ama yine de güzeldi. Ama çok da iyi anime, ondan daha iyi animelerde izledim. Buradan gelmiştim zaten. Diğer kısımdan gideceğim. Bu arada şehrin adı Snowsoft'muş. Ben Snow Point zannettim. Bir Spheal daha. Bundan da kaçıyorum. Buradan aşağı yardıralım. Ne? Benim Pokenav'ım çalıyor. Alex arıyor. Alex? Alex kimdi lan? Unuttum. O selamlar. Hey selamlar Crash. Senden bir iyilik isteyecektim. O tabii ki sanırım. Harika. Rentalbot şehrine gelip beni görür müsün? Benim Pokenav'ımın şarjı bitiyor. Aa tabii ki oraya gelirim. Hey teşekkürler. Ama sanırım benim Surf'e ihtiyacım olacak. Surf'ü Snowsoft şehrinin arkasındaki Surf'ü Snowsoft şehrinin GM'inin arkasından alabilirsin. Tamam, görüşürüz. Tamam, seni bekliyorum. İyi günler. Ben Pokenav'la birinin arandığını bilmiyordum. O neyse. Pokenav haritaları gösteren şey değil miydi? Bu arada Alex nerede abi? Pokenav'dan bakalım. Evet, ormana doğru yardırıyorum arkadaşlar. Umarım doğru yoldayımdır. Caterpie çıktı karşıma bir tane. Of, çok hızlı gittim. Bir Wurmple daha. Yukarı çıkıyorum. Buradan dönüyorum. Umarım Rentalbot şehrine varmışımdır. Skypet. Alex, Alex. Tanıdık geliyor isim ama bir türlü çıkartamadım ya. Buranın GM lideri var mıydı? Hey, sen Alex misin? Sen bir yeni büyüsün. Pokemon eğitimini okulundan mı geldin diyor. Aa, Alex ikinci GM'di abi. Alex ikinci GM'di. Buydu Alex. Sen Alex misin? Aa, Alex yok. Alex yok abi. Nerede? Alex nerede? Aa, dışarıdaymış. Nasıl görmedim? O Crash, iyi ki geldin. Senden bir iyilik isteyeceğim. Tabii senin için mahsur yoksa.
Rentelbad ve Veronica şehirleri Veronica kasabasındaki bir mağaradan elektriksel güç alıyorlar. Crash, senden isteyeceğim şey oraya gidip o jeneratörü kapaman. Çünkü jeneratör biraz düzensiz çalışıyor. Ve bu gittikçe tehlikeli olmaya başladı. Bu anahtarı al ve oradaki kapıyı aç. Evet. Sana güveniyorum. Daha önce dediğim gibi oranın girişi Veronica kasabasında. Oraya gitmek için Renika tüneline gitmelisin ve mağaranın diğer tarafından çıkmalısın. Daha sonra Veronica'dan sörf yapmalısın falan diyor. İşler karıştı. O zaman yapacağım. Üzgünüm ama bu mağaranın içine giremezsin. Üzgünüm ama bu mağaranın içine giremezsin. Üzgünüm ama bu mağaranın... Tamam. Tünel neredeydi abi ya? Bir daha tekrarlasan unuttum. Veronica kasabasında, tamam. Evet, tüneli bulmam gerekiyor arkadaşlar ki gidebileyim. Bulacağım da. Bu arada normalde bu görevi şey veriyordu. Watson veriyordu. Şimdi yine benzer bir görev vermişler. Oraya gideceğim. Belki oradan güzel bir elektrik türü Pokemon'u yakalayabilirim arkadaşlar. Çantamda güzel toplarım var mı? Bence çantama da bir şeyler alsam iyi olacak. Evet. Evet. İlla Pokemon çıkmasa olmaz. Yine çıktı. Tamam, geç. Tünele giriyorum. Renika tüneli. Aa, şey yakalayabilirim artık. Neydi o Pokemon'un adı? Cresselia'yı yakalayabilirim ama topum yok. Adam akıllı topum yok. Bu sıkıntı, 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 sıkıntı. O zaman ilk olarak ben en geriye gideyim. Biraz Poke topu alayım. Great Ball alayım. Ne kadar alabiliyorsam. Ondan sonra Cresselia'yı yakalamaya çalışayım. Ama efsane ya. Onu bence sonra yakalayalım. Vazgeçtim. Çünkü şimdi Great Ball'la onu yakalayamayacağız biliyorum. Bir de onu uyutacak, çarpacak falan şeyimiz de yok. O yüzden bize sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Onu sonra yakalayacağım. Buraya Rock Smash yapıyorum. Erol Rock Smash yapıyor. İlerleyelim hocam. Bir Geodude daha. Buradan çıkıyorum.
Buradan surf yapacağım. Evet, devam ediyorduk ki karşıma bir Pokemon daha çıktı. Ben zaten buradan Pochena'yı buradan yakalamıştım değil mi? Hop surf yapıyor arkadaşlar. Lanet olası elektriği kapatmam lazım. Nereye gidiyorum? Hiçbir yere gidemiyorum. Çünkü burası beni engelledi. Wingull çıktı. Buradan daha önce Pokemon yakalamıştık. Bir Wingull daha, yine kaçıyorum. Evet, yeni bir kasabaya geldik. Hoş geldik. Direkt evleri alan talan edelim. Merhaba dayı. Vali gitti. Tamam. Senin sayende kız arkadaşımı her gün görebiliyorum. Mutlu muyum? Tabii ki mutluyum. Rica ederim. Desti izdivaç olmadığımız da kalmıştı. Eğer valiye bir şey olursa Snowsoft şehrindeki ailesinin gözüne bakamam. Gözlerinin içine bakamam. Ha, bunlar valinin şeyi, dayısıyla teyzesi. Yani dayısıyla yengesi. Vali hakkında endişelenme, o iyi olacak. O benim küçük kuzenim ve onun Pokemon'ları var. Peki. Evet, buradan bir çıkalım. Veronica kasabasında başka neler var? Pikachu'lu bir kız. Pokemon'larına bakayım. Bakalım seni ne kadar seviyorlar. Senin Pokemon'ların seni çok seviyorlar. Tamam. Bu mekanı gerçekten seviyorum. Hava çok temiz. Gökyüzü çok açık. Su çok berrak. Ve güneşin doğumu gerçekten çok güzel. Ben hayatım boyunca burada yaşayacağım. Peki. <gasps> Evet, burası savaş bölgesiymiş. Ben favori Pokemon'larımla eğitim görüyorum. Krons bize savaşta yeni bir stil öğretti. Aa, burada bir de GM lideri var. Oha! Evet, direkt savaşa girdik arkadaşlar. Bir Pokemon'u var. O da Masquerain. 25 level. Bu atak düşürebilir. Intimidate'i vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Pyro'nun atağını bir kademe düşürdü. Ben direkt Ember yapacağım. Fight. Ember. Canının yarısını aldık. Bize tek atamaz bence. Bubble yaptı. Su türü bir saldırı, o kadar vuracağını sanmıyorum. Zaten same type atak bonus da almıyor. 9 vurdu. Hiçbir sıkıntı yok hocam. Fight, bir kere daha Ember yapıyorum. Quick atak yapıyor. Vurabildiğini vurmak istedi. Bir Ember daha yaptım ve Masquerain'in işini böylece bitirdim arkadaşlar. Süper. Harika. Pyro XP'sini aldı. O hatunu yendik. Bana kolay mı davrandım falan filan diyor. Gerek yok. Diğerleriyle şu an savaşmak istemiyorum. Ben küçük bir çocukken Veronica kasabası Lorina'ya bağlantılıydı. Ama şimdi su yükseldi ve bizim mekanımız ada oldu diyor. Bizim yerimiz ada oldu diyor. Buradan birkaç şey daha almak istiyorum. Alışveriş çılgınlığı. Great Ball, Nest Ball. Zayıf Pokemon'larda iyi çalışır diyor. 10 tane Nest Ball alayım. Birkaç tane de 10 tane de Great Ball alayım. Çok para harcadım. Tamam.
Daha da gerek yok. Sen ne diyorsun? Nest Ball zayıf Pokemon'lar hakkında işe yarar diyor. Veronica kasabasını bunu alabileceğin tek yer. Herhangi bir Pokemon savaşı için X-Special gerçekten çok önemlidir diyor. Bazı saldırılarının gücünü arttırır falan diyor. Ben genç ve güzel bir hanımefendiyken ben diğer eğitmenler gibi dolaşırdım. Johto'daki New Bark kasabasını bile dolaştım diyor. Tabi bu da oyunu biz hack oyun değiliz damgasından kurtarmaya çabası. Gerek yok hocam. Bir de şuraya bakalım. Burada da yaşlı bir dayı var. Tamam, eğitmenlerle Pokemon'lar arasında güven olmalı falan filan diyor. Sen bir eğitmensin öyle değil mi? Eğitmenlerin amacı 8 rozeti de toplayıp Pokemon Ligi'ne katılmaktır. Anlıyorum hocam. Gerçekten anlıyorum. Teşekkür ederim. Bu şehir çok fazla bonsai tüketmiş olmalı. Ben Krons'la milyon kez savaştım ama her zaman başarısızlığa uğradım. Bu sefer beni durduramayacak. Ben eğitim yapmaya devam edeceğim. Krons kim abi? GM lideri mi? İki tane kız. Ultima şehrinin yukarısındaki şelalenin üzerinde Pokemon Ligi var. Korkunç derecedeki yetenekli eğitmenler orada toplanıyor diyor. Pokemon Ligi'nde kurallar şunu der. Elite Four'la arda arda savaşmak zorundasın. Eğer onları kaybedersen en başından bir kere daha denemek zorundasın. Keşke Elite Four da güçlense abi. Sen ne diyorsun küçük kız?
Ben gerçekten anlamıyorum.
Bizim şehrimiz neden sularla çevrilmiş peki? Evet, burası boş bir yer arkadaşlar. Burada herhangi bir şey yok. <clears throat> Sanırım şeye girmeden önce, suya girmeden önce buradaki eğitmenlerle karşılaşmam benim hayrıma olacaktır. Hop'u başa alıyorum. Bu arada fosilim var. Onu da unutmamam lazım. Fosil ve Cresselia'yı kendime hatırlatıyorum. Buradaki eğitmenle de savaşalım. Biz favori Pokemon'larımızla savaşıyoruz. Yeteneklerimi test edeyim diyor. Gel bakalım et. Gel bakalım et. Augustin'in Eevee'si var arkadaşlar. 23 level Git Hop. Evet. Favori Pokemon ama pek de güçlü olduğu söylenemez. Aerial Ace yapıyorum. Direkt fiziksel uçan türü bir saldırı. Bütün uçan türü saldırıları fiziksel görüşümü bir kademe düşürüyor. Ama Aerial Ace kullandığım için hiçbir sıkıntı yaratmayacak bana. Tekrardan Aerial Ace yapıyorum. Eevee'nin işini bitiriyorum. Diğer Pokemon'ları ne acaba çok merak ediyorum. Vibrava. Ejder ve toprak türü Pokemon. Buz türü saldırım yok. Hop'la devam etmek istiyorum abi. Hiçbir sıkıntı yok.
Fight, Aerial Ace yapıyorum. Tekrardan arkadaşlar, bakalım ne kadar vuracağım. Canının yarısından fazlasını aldım. Feint atak yapıyor. Karanlık türü bir saldırı. Güzel vuracak. Güzel vuracak. Ne? 12 mi vurdu? Çok kötü abi. Aerial Ace yapıyorum tekrardan ve Vibrava'nın işini bitiriyorum arkadaşlar. Hop güzel XP aldı. Bakalım sıradaki Pokemon'u Drifloon. Hayalet ve uçan türü bir Pokemon. Hop'u riske atmak istemiyorum. Tarkan'ı çıkaracağım arkadaşlar. Karanlık türü bir saldırı kullansın ve rakibin işini bitirsin. Git Tarkan'a. Zamanında bizim de Drifloon'umuz vardı. Bak şimdi üzüldüm gerçekten. Feda etmek zorunda kaldım. Fight. Bite. Çok Pokemon kaybettim bu oyunda be. Gerçekten ben bu kadar fazla Pokemon kaybedeceğimi düşünmüyordum. Ama sanırım Nuzlocke için tasarlanmış bir oyun değil. Ama biz de zoru deniyoruz. O kaybettim tamam o zaman diyor. Bununla da olan işimiz bitti. Daha fazla eğitmen var mı? Bir tane de yolun sonunda var. Böyle eğitim alanları güzel olmuş. Bu GM lideri değil bu arada. Ben Kronz'um ve bu mekandaki eğitimi güçlü olmak için yaptım. Şimdi savaşalım. Umarım çok güçlü değildir. Korkuyorum bak. Çünkü geçen seferki adam bizi zorlamıştı galiba. Of, 6 Pokemon ne abi? 6 Pokemon ne? Git hop. Fight. Aerial Ace. Quick attack yaptı. Bence Pokemon'larımızı riske atmayalım. Mantıklı savaşalım. Of. Bir tane daha yaparsam ama onu öldürürüm. Tekrar Quick Attack yaptı. Bu ne abi? Kritiklerin savaşı. Bir Aerial Ace daha yapıyorum ve Swellow'un işini bitiriyorum arkadaşlar. Sıkıntılı bir Pokemon'muş. Hop. 33 level oluyor. Çok güzel. Rakibin sıradaki Pokemon'u Pikachu. Pikachu'nun kocası olan Erol burada. Direkt bir Magnitude'a bakar. Erol'un da level'ı bayağı yüksek oldu. Erol'a güveniyorum yani. 28 level bir Pikachu, bir Magnitude onun işini bitirebilirim. Yapabileceği tek şey olan Quick Attack yaptı. Başka adam akıllı vuran saldırısının olduğunu düşünmüyorum. Belki bir Iron Tail ama yani Pokemon Christmas'taki eğitmenler beni daha çok şaşırtıyordu. Buradaki eğitmenler o kadar fazla şaşırtmıyor. Pikachu'yu da yendik arkadaşlar. Rakibin sıradaki Pokemon'u Blaziken mi? Çüş. Blaziken ne abi? Bana kalırsa Erol zaten ateş saldırısından yarım hasar alacak. Dövüş saldırısına da dayanabilir. Defansı yüksek. Direkt Magnitude yapacağım. Ondan hızlıyız. 7 şiddetinde bir deprem. Onun işini bitirmeye yetecek mi bakalım. Blaziken ne abi? Korkutucu yani. Evet, tek attık. İyi ki takımda Erol var. Diğer Pokemon'larımı riske atmak istemedim. Erol 1300 XP alıyor ve 38 level oluyor. Güzel. Rakibin sıradaki Pokemon'u Lumineon. Su türü bir Pokemon. Ona karşı koyabilecek Tarkanan'ı çıkartabilirim. Hop'un canı az.
Bakalım. 3 Pokemon. Abi bildiğim bu GM liderlerinden daha güçlü anasını satayım. Bence bu adam GM lideri olmalıymış. Fight. Bite. Güzel. Safeguard yaptı arkadaşlar. Status ailment'lardan etkilenmeyecekti. Galiba bunun sayesinde bir tane daha bite yaptım. Water Pulse yaptı. Su türü bir saldırı bizi confuse edebilir. Bir bite daha yapıyorum arkadaşlar. Crunch öğrensek çok iyi olacak ya. Lumineon'un da işini bitirdik. 1230 XP aldık. Rakibin sıradaki Pokemon'u Shedinja. Sadece ona çarpı 2 vuran saldırılardan hasar alıyor. Ben Pyro'yu çıkartacağım. Bu sefer onu da savaşta görmek istiyorum. Çünkü ateş türü saldırısı da var. Gerçi takımdaki çoğu Pokemon, takımdaki her Pokemon ona çarpı 2 vurabiliyor zaten. O yüzden tek atmamız kaçınılmaz. Ember zaten bir canı var. Direkt ölüyor bu Pokemon. Bakalım elemanın son Pokemon'u neymiş göreceğiz. 570 XP aldı Pyro. Charizard. Oh, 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 tehlikelisin. Git Erol. Charizard'ın da kocası burada çarpı 4 vurmak için hazır bekliyor. Charizard'ın bana bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Eğer Rock Throw'u suratına yapıştırabilirsem. Rock Throw yapıyorum. Ember yaptı. Bize vurabildiğini vurmak istiyor. Sıkıntı yok hocam. Sıkıntı yok. Yanmadığımız sürece Rock Throw attım. Ve Charizard'a çarpı 4 vurarak Charizard'ın işini bitiriyorum arkadaşlar. Çok güzel. Bakalım elektrikleri kapatabilecek miyiz? Evet. Kronz'u yendik. Bütün bu Pokemon'lara sahibim ama kazanamadım. Evet, 3000 aldık, süper. Hiçbir şey demiyorsun değil mi? Yuh abi ya. İnsan bir şey der, tebrik eder yani. Sıradan bir NPC'sin. Asla GM lideri olamayacaksın. Pokemon'larımı iyileştireyim arkadaşlar. Hızlıca Pokemon'larımı iyileştiriyorum. 4 Pokemon'um var zaten. Şimdi biz tam olarak neredeyiz? Veronica kasabasındayız. Buranın suyundan bir Pokemon yakalayabilirim bence. Bir su Pokemon'u yakalayabilirim. Mağaraya girmeden önce. Oha, bir orman da var. Şu an çok yol var arkadaşlar. Kim çıkıyor? Wingull. Uçan abi. Yine uçan, yine uçan ya. Yine uçan, yine uçan ya. Uçan Pokemon görmek istemiyorum artık ya. Surf yapıyorum. Umarım tek atmam. Çok fazla. Bildiğin uçan Pokemon GM lideri olacağım ya. Wing atak yapıyor bize. Çantamdan bir tane Great Ball fırlatıyorum arkadaşlar. Umarım yakalarım. Köşede bulunsun yine. Yine uçan tür Pokemon ama yine de köşede kalsın yani. 2, 3. Güzel. Wingull'u da yakaladık. Abonelerimden Brave Bird'e sözüm vardı. Bir Pokemon yakalarsan onun adını Brave veya Brave Bird koyar mısın demişti. Onun adını Brave Bird koyacağım. Çünkü uzun zamandır kendisi kanalımıza uzun uzun yorumlar atıyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Bu Pokemon'un adını o yüzden Cesur Kuş yani Brave Bird koyuyorum. Bilginize.
Kasacak mıyım? Maalesef kasamayacağım çünkü çok fazla uçan türü Pokemon'um oldu arkadaşlar. Ne yazık ki Wingull ne kadar güzel bir Pokemon olsa da onu kasamayacağım. Tekrardan Wingull çıktı. Kaçıyorum. Ve buradaki mağaraya giriyorum. Elektrik mağarası. Kapı kapalı. Evet, anahtarı kullanıyorum ve kapıyı açıyorum. Bir de orman var. Ormana gitmeyi de unutmamamız lazım. Umarım karşıma güzel bir Pokemon çıkar. Burada bir tuş varmış. Burada bir tuş daha varmış. Burada bir tuş daha var. Pardon. Şu tuşa... Burada Pokemon çıkmadı. Şom ağzımı açmak istemiyorum ama Pokemon çıkmıyor mu buradan? Yani random gidiyorum arkadaşlar ama kesin bunların birinde Elektrod var. Elektrod yakalamak istiyorum ama en son geleceğim buraya abi. Şu an değil. Şu an değil. Ha? Benim Pokénav'ım tekrar çalıyor. Aa, bu Alex'miş. Hey Crash, nasıl gidiyor? Hey selamlar Alex. Neredeyse jeneratöre vardım. Hey, harika haberler. Ama çok ileri Ha? Hey, bu da neydi? Emin değilim. Kontrol etsem iyi olacak. Hey, dikkatli ol. Hii, Raikou mu? Bu bir Pokemon. Ben Pokemon'un ne olduğundan emin değilim. O Pokemon'u yalnız bıraksan iyi olacak. Belki sana saldırmaz onu yalnız bırakırsan. Sanırım. Tamam, sadece jeneratörü kapat ve oradan çık, tamam mı? Tamam. Görüşürüz. Abi Raikou. Raikou alırsam mükemmel olur. Raikou'yu almak istiyorum. Yalnız bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Oyun gerçekten efsanelerin saltanatı. Bunlar elektrot olabilir. Jeneratörü kapattım. Kapanmıyor değil mi? Ha, kapanmış gibi gözüküyor. Raikou saldırmadı. Brrr. Kaçtı. Neyse arkadaşlar, kaçtıysa yapacak bir şey yok. Onu yakalayamayacağız demektir. Thunderstone buldum bu arada. Harika. Mükemmel. İlerleyelim. Burada yapabileceğim herhangi bir şey yok. Orman vardı bir de. Ona da girmeyi ihmal etmeyelim. Bir Poke topu daha. Evet. Elektrot veya Voltorb çıkacak. Çok güzel. Onu yakalayalım abi. Voltorb. Ben bunu kasarsam güzel bir elektrik Pokemon'um olmuş olur. Kendini patlatabilir. O yüzden bir daha o riski göz önüne almayacağım ve Erol'u çıkartıyorum arkadaşlar. Git Erol. Sonic Boom yaptı. Patlamadan onu yakalamam lazım. Fight. Tackle yapıyorum. Umarım tek atmam. Spark yaptı. Vurmaz koçum, merak etme. Çantamdan Great Ball fırlatıyorum. Umarım yakalayabilirim arkadaşlar. Voltorb'u yakalarsam gerçekten mükemmel olacak. 1, 2, 3. Güzel. Voltorb'u yakaladık arkadaşlar. Güzel bir elektrik türü Pokemon'um oldu.
Poke topuna benziyor. Patlamayı seviyor. Patlamak. Yuvarlak patlayıcı. Pat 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 pat. Patlayıcı deyince benim aklıma kız kaçıran geliyor. Küçükken böyle kulağımın dibinden bir tane kız kaçıran geçmişti. Çok korkmuştum. Adını kız kaçıran koyacağım. Yani tam olarak patlayıcı değil ama diğer yandan da tehlikeli bir şey. Kız kaçıran koyuyorum adını. Tam oldu yani, tamam. Evet, kız kaçıranı da böylece yakaladık arkadaşlar. Bu bölümü burada bitiriyorum. Güzel bir bölümdü. Çok uzun bir bölüm olmadı, farkındayım. Alex'ten görev aldık. Yeni bir şehre Alex'ten görev aldık. Yeni bir şehre girdik. Wingull yakaladık. Daha sonra Raikou'yu gördük. Oyun gerçekten efsanelerin saltanatı olabilecek nitelikte. Çünkü bir sürü efsane gördük. İleride yeteri kadar iyi Poke topu da alırsam Cresselia'yı yakalamayı deneyeceğim arkadaşlar. Onun dışında da ve en sonunda da Voltorb'u yakaladık. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak. Umarım bölümü beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben Voltorb'u biraz kasacağım. Takıma yaklaştıracağım onun level'ını. Belki gelişir ve elektro olur. Daha denilecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Bölümü beğendiyseniz bu seriye ve kanala destek olmak istiyorsanız bölümü beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha denilecek bir şey yok. Pokemon Ruby Destiny Reign of Legends'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili Feygocular.